Ben Birol Ganioğlu. 44 yıldır Fethiye'de yaşıyorum. Son 9 yıldır da Yeşilüzüm'de yaşıyorum, Ecebeli'nde. Ben 9 yıl önce geldiğimde de su sıkıntısı vardı. Ancak şöyle bir şey vardı. Gündüz akşam su gelirdi. Gece depo dolardı. Gündüz de o suyu kullanırdık. Dolayısıyla su sıkıntısını böyle çözüyorduk. Ama süreç içerisinde yeni evler yapılmaya başlanınca sıkıntı arttı. Ne zamana kadar? Son özellikle 3-4 yıla kadar. Son 3-4 yılda yapılan ev sayısı iyice arttı. Artık su gelmemeye başladı. Sonunda Üzümlü'den gelen suyun bir terfi istasyonuyla, bir pompa sistemiyle ve bir depoyla bize aktarılmasının bir çözüm olacağı ortaya çıktı. Beton bir, galiba 25 tonluk bir depo konuldu. Sonra bir pompa sistemi oluşturuldu. Şimdi artık su gelmeye başladı. Şu anda aslında bir bakıma deneme süreci. Bunun elektrik bağlantıları yapıldıktan sonra sistem daha sağlıklı çalışmaya başlayacak. Ben de izliyorum, gözlüyorum. Ama şu anda elektrik sistemi bağlanma sürecine kadar da bir jeneratör koyup süreci işler hale getirdiler. Suyumuz var artık. Bu eskilerin bir tabiri vardır. Fikri takibi olan insan derler. Hatta bir de onun bir eki daha vardır. Sürati Berkiye ile gitmek diye. Yani düşünceyi takip etmek, işi takip etmek ve yıldırım hızıyla yapmak. Biraz Ahmet Aras'ta öyle bir özellik var. Öyle seçildiğinden bu yana herhalde defalarca Fethiye'ye geldi. Bir yığın şeye de gittiğini izliyorum. İlçelere gittiğini de izliyorum. Pek yerinde oturmuyor. Olayları yerinde sorunları çözmeye çabalıyor. Onu gözlüyorum.
İnşallah başarılı olur.
Ben Yeşilüzümlü Mahalle Muhtarı Cengiz Çatal. Üzümlü Yeşilüzümlü Mahallesi olarak çok da fazla su sıkıntımız yok. Ama sistem sıkıntılarımız vardı. Kot farkından dolayı yukarılara, yüksek rakımlara suyu basamıyorduk. Onunla ilgili MUSKİ bir çalışma yapmış, plan proje yapmış. Biz de talep ettik. Sağ olsun MUSKİ Genel Müdürlüğümüz ve MUSKİ çalışanlarımız destek oldu. Kısa zamanda bu sorunu çözdük. Şu anda Üzümlümüzün fazla bir su sıkıntısı kalmadı. Tüm çalışan arkadaşlarımıza, Ahmet Başkanımıza, Alim Başkanımıza, MUSKİ Genel Müdürümüze, MUSKİ çalışanlarımıza hepsine çok teşekkür ederiz. Üzümlü'de su sıkıntısını çözdük.